Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanın detaylarına geçmeden önce çok kısa vaktinizi ayırarak kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Rüyada halı görmek dünya malını işaret etmektedir. Rüyada kendisi için bir yere halı serildiğini görmek ömrünüzün uzunluğuna, rızkınızın artacağına ve geçiminizin artacağına işaret etmektedir. Rüyada tanımadığı ve bilmediği bir yerden ayağının altına halı serildiğini görmek ve bunun üzerinden geçmek uzun sürecek bir yolculuğa ve bilmediği şehirleri görmeye işaret etmektedir. Rüyada halı zenginliğin ve bereketin işaretidir. Halı zengin arkadaşlara sahip olacağınızı göstermektedir. Halı üzerinde yürüdüğünü görmek mutlu olacağınız anlamına gelmektedir. Sizin de anlamını merak ettiğiniz rüyalar varsa videonun altındaki yorum kısmına rüyanızı yazabilir veya açıklama kısmındaki adreslerden bize ulaşabilirsiniz. Bu tarz videolardan anında haberdar olabilmek için abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayın. Hayırlı rüyalar efendim, hoşça kalın.